Savunma sanayinin göz bebeği, Türkiye'nin gücüne güç kattı. Bayraktar TB2'ler savunma ve havacılık alanında dönüşüm olacak bir ivmenin öncüsü oldu. Kafkaslar, Libya ve Dağlık Karabağ'da başarısını kanıtladı. Başarısından rahatsız olan sesler de yükselmeye başlıyor. Baykar Teknoloji lideri Selçuk Bayraktar'ın MIT'deki profesörlerinden birinden skandal bir çıkış geldi. Selçuk Bayraktar'a eğitim verdiğimiz için utanıyorum ifadelerini kullandı.
Akıncı yüksek teknoloji bir makineden çok daha ötesi. Elektroniklerden, yazılımlardan, mekaniklerden oluşan bir şey olsa da bizim için ruhu var. O ruh da şu, semalarımda hür ve bağımsız olacağım milletimizin iradesinin ifadesi.
Türk SİHA'larının başarı hikayesinde Massachusetts Institute of Technology'de eğitim gören Baykar Teknoloji lideri Selçuk Bayraktar önemli bir yere sahip. Max Tegmark da o üniversitenin profesörlerinden biri. Alman Handelsblatt gazetesine röportaj verdi. Tegmark, başarı hikayesinin kahramanını hedef aldı. Selçuk Bayraktar'a burada eğitim verdiğimiz için utanıyorum dedi.
Semalarımızda hür ve özgür olacağım diyen, bağımsız olacağım diyen aziz milletimize de ben hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum.
Aslında Tegmark'ın hedefi Türkiye'ydi. Hazımsızlığının sebebi Türkiye'nin savunma sanayinde bağımsızlığı ve başarısıydı. Türk SİHA'larının kitlesel katliamlara neden olacağından endişeli olduğunu söyledi. İlginç olan Tegmark'ın sadece Türkiye'ye hedef almasıydı. ABD'nin Afganistan'da, Irak'ta ve Suriye'de masum sivilleri nasıl katlettiğinden hiç bahsetmedi. Tegmark'ın utanıyorum söylemini pişmanım diye okumak daha doğru. Tegmark'ın hazımsızlığının nedeni Selçuk Bayraktar'ın teknolojisini Türkiye'de geliştirmek istemesiydi. Selçuk Bayraktar'ın vatan aşkı ağır bastı. Eğer ABD'de kalsaydı en büyük destekçisi Profesörü Tegmark olacaktı. SİHA'lar son teknoloji ürünü olarak tanıtılacaktı. Birçok ABD'linin de rahatsızlığının sebebi bu. Selçuk Bayraktar'ın Massachusetts Institute of Technology'deki eğitimine gelince, çalışmalarında göstermiş olduğu üstün başarılardan dolayı bu okulda burslu olarak yüksek lisans doktora teklifi aldı. Eğitimi boyunca otomatik uçuş kontrol algoritmaları alanında çalışmalar yürüttü. 2006'da Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümünden ikinci yüksek lisans diplomasını aldı. Daha sonra doktora çalışmalarına başladı. Milli ve özgün insansız hava aracı teknolojileri geliştirme faaliyetlerini yürütmek için doktorasını dondurdu. 2007'de Türkiye'ye döndü. O yıldan beri de Baykar bünyesinde teknoloji liderliği görevini yürütüyor.
Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest.
Handelsblatt gazetesindeki yazı aslında genel olarak otonom silah teknolojileri üzerineydi. Yani ana hedefi Türk savunma sanayi değildi. Ancak Selçuk Bayraktar'ın üniversitedeki hocasının sözleri ve yazısının başında kullanılan görsel doğrudan Türkiye'ye hedef gösterdi. O görselde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi de vardı.